Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba dostlar. on bir Eylül saldırılarını ve Brexit'i öngördüğü iddia edilen Baba Vanga adlı kahin, ölümünden önce iki bin yirmi üç için beş kehanette bulunmuştu. on iki yaşında görme yeteneğini kaybeden kadın, gelecek yıl dünyada nükleer bir felaket yaşanacağını, gezegenimizi sert güneş fırtınalarının vuracağını ve biyolojik silahların kullanılacağını öngördü. Bu tahminler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in her türlü silahı kullanmaktan çekinmeyeceğini açıklamasının ardından dünyadaki nükleer savaş endişelerini beraberinde getirdi. Sizce de Baba Vanga'nın bu tahminleri doğru çıkabilir mi? Bu gibi haberleri kaçırmamak için kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.